Çiftlikköy'de yönetim değiştiğinde ne değişmiyor?
Çiftlikköy'de yönetim değişti, değiştiğinde e, belirli başlı şeyler değişiyor, belli başlı şeyler değişmiyor. Mesela zihniyetler değişmiyor. Yine aynı şekilde sadece herkes cebine bakıyor. İnsanlar Çiftlikköy'e hani herhangi bir partide olabilir. Biz partiden dolayı değil. Görüyorsunuz siz de gezdiniz buraları. Çiftlikköy'de e, zihniyet değişmiyor. Zihniyet değişmediği için de gelen herkes aynı sistemde devam ediyor. Değişen şeyler de şunlardır: asfaltlar, e, parklara ufak tefek şeyler yapılma, sahilde ufak tefek şeyler yapılma, bazı işçilerin bazı yerlere değişmesi, bu kadar.
Değişmeyen hizmet. Buraya mesela bir banka nedir gelmemiş. En azından bir bankanın olması gerekmez mi burada?
Sadece yolların yapılmasından biraz e, şeyiz de o yollar yapılırsa daha güzel olur. E, Bazı yerleri yapmaları gerekiyor ama e, tabii ki yönetim değiştiği için e, daha yeni olduğu için bir şey de diyemiyorum. Belki daha iyi bir şey yapabilirler yani.
Meydana bir çay ocağı yapılması lazım. Halkın gelip burada oturabileceği bir yer olması lazım. Yani belediyenin bunları yapması lazım bence. Ee, sadece burası değil, Çiftlikköy'ün bir sürü ihtiyaçları var. Onları daha iyi bilirler onlar, araştırıyorlar. Araştırmaları gerekiyor.
Klasik cevap temizlik değişmiyor.
Yani Çiftlikköy'de trafik kurallarına hiç uyulmaması. Bizim bu caddede inanın o kadar trafik sorunu oluyor ki yani yayalara asla gereken önem verilmiyor. Trafik kurallarına hiç uyulmuyor. Yani şu caddede olan sıkıntı akşam üzeri inanın görmeniz lazım. Asla bir kural yok. Yani onun kesinlikle bir önlem alınması gerekiyor diye düşünüyorum.